Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelme kararı aldı. Değerli izleyenler, Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye gelecek. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Niinistö, Erdoğan'ın daveti üzerine 16-17 Mart'ta Türkiye'ye çalışma ziyareti gerçekleştirecek. 17 Mart Cuma günü İstanbul'da yapılacak görüşmede Türkiye-Finlandiya ilişkileri tüm veçeleriyle gözden geçirilecek, işbirliğinin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacak. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra NATO Madrid zirvesi marjında imzalanan üçlü muhtıra temelinde Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusu, Türkiye-Avrupa işbirliği ilişkileriyle güncel bölgesel ve küresel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunulması öngörülüyor ifadeleri kullanıldı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyelik başvurusunda bulunmuş ve tüm NATO ülkeleri bu başvuruya onay verirken Türkiye bu ülkelerin adeta terör gruplarının yuvası haline gelmesinden dolayı bu ülkelerin NATO'ya kabulünü onaylamamıştı. İsveç ve Finlandiya Türkiye ile arasında bir mutabakat metni imzalamış ve bu mutabakat metninde Türkiye'ye karşı olan sorumluluklarını yerine getirme vaadiyle Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik sürecini başlatacağı ifadelerini kullanmıştı. Ancak geçtiğimiz günlerde Kur'an-ı Kerim'in Büyükelçilik önünde yakılması bu işlerin daha da uzayacağı anlamına gelmiş ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, hal böyleyken bizim bu iki ülkenin onay vermemiz, başvurusuna onay vermemiz mümkün değil demişti.